Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efe. Bugün YouTube'daki Brawl Stars'ta elmas hilelerini deneyeceğiz.
Bir dakika ama ben de bir şey diyebilir miyim?
De.
Ee, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Cennetle ilgili video attım. Yalan mı değil mi burada demiyorum.
Derin Y T. Derin Y T.
Evet, açıklama koyarım.
Evet arkadaşlar, ama ilk önce elmas hilelerine bakmadan önce birkaç el atalım. Hangi karakterle oynayak derin? Bibi'yi aldım ben.
Bence şeyle oyna ya.
Boşver.
En sevdiğin, bir tane en sevdiğin karakterin vardı ya.
Neydi? Savaş topu oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl deşeceğim onları görün. Selamun aleyküm.
Bu arada seninle ilgili çok video attım.
Anam deşecekler. Hayır, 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 hayır. Ay kız kendi kalesine atmaya çalıştı.
Bu arada biz daha önce YouTube'daki hileleri denedik birazcık. Yani çoğunu denemedik. Bu videodakilerin hiçbirini bilmiyoruz şu anlık. Değil mi Efe? Ama daha önceki denediklerimizde yanlış çıktı. Ama bundakiler doğru olabilir, bilmiyoruz hiç. Değil mi Efe?
Aynen ya. Hani elmas hilelerini deneyeceğiz arkadaşlar. Nulls Brawl'da da karakterleri deniyorum. Onları da izleyebilirsiniz.
Ama...
Nulls Brawl'da da karakterleri deneyeceğim. Ya Bibi ya. Çok ağır bir karakter ya. Vur lan. Ah be.
Bak.
Arkadaşlar ben Edgar istiyorum ya. Bibi biraz yakın dövüş karakteri. Lan defol git. <laughs> Kafayı yedirtti bana. Vurduk deştik. Anam adam beni deşecek. Alın şunu. Tamam. O da beni aldı, ben de onu aldım. Güzel. Ya şu an durum sıfır sıfır. Bu nasıl maç ya?
Bence sen maçı bitirip gel.
Ha?
Çünkü e, direkt elmas hilelerine bakın. Arkadaşlar belki burayı izlemek istemiyordur.
Ya yok. Birkaç el atayım.
Bir el mi iki el mi?
Birkaç el.
Okey.
Aa bir sıfır.
Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum birazdan.
Biraz görevleri yapayım. Şimdi siz deşileceksiniz. <gasps> Hayır. İsmi de yaptım. Et Efe Demirel.
Etkisiz oldu ya şeyde. beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir, uzatmalar.
Uzatmalar. Abi bunlar deşilmek istiyor.
Ben uzatmaları çok gıcık oluyorum. Gıcık olan var mı abi uzatmalara? Hmm. Ya da uzatmalar mı?
Ben uzatmalarda eğleniyorum abi ya.
Ben gıcık oluyorum.
Bazen berabere kalıyorum. <laughs>
Beraber benim kaldığım çok az oldu yani, nadir bende. Ben de çok nadir kalıyorum. Kalmışlığım var mı?
Ben de bazen dedim herhalde.
Evet. Ben normal Brawl Stars oynuyorum ama Nulls Brawl'da indirebilirim.
Nulls Brawl'da ben karakterleri deniyorum ya.
Yani tüm karakter, mesela istediğiniz bir karakter varsa e, söyleyin, iyi mi değil mi size gösterelim. Değil mi Efe?
Hmm, bu hesapta kaybettik ha. Pardon, berabere kaldık ya. Böyle bir maç olabilir mi yani? Sıfır, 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 sıfır. Colette'le oynayak biraz da lan. Özledim Colette'i.
Abi zaten ben uzatmalar birazcık az gitmiştim.
Çok sevmiyorum Colette'i ama.
Onlar da beraber bitti.
Neyse, görevleri de videodan sonra yaparız.
Bu arada elmas hilesi is- isteniyordu eski hesaplarımızda. Biz yapamıyorduk.
Colette.
Yani benim hesabımda isteniyordu. Ben hesabımda çekemedim.
Deşin onları. Aa, gerizekalılar. Hepsi de arkamda kaldı.
Aa düşmüş. Neyse ben bunun içindeki çıkarım kadar.
Gol be.
Bak o zaman çıkarım ben bunun içindeki hepsini. Çıkın lan.
Bizde efsanevi karakter falan var ya abi.
Çıkın gençler.
Bayağı iyi.
Nerede?
Bende.
Nulls Brawl'da mı?
Yok yok. Bizim takımda.
Ha.
Kromatik. Kromatik benim.
Bu arada Nulls Brawl oynayanlar için nasıl iki dakikada tüm karakterler alınır o var.
Gizemli o adam efsanevi o şu.
Onu çekebiliriz değil mi Efe? Mantıklı değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar, video izleyip prim yapmak istemiyorum. O yüzden birkaç şeyleri bildiğim gibi yapmaya deneyeceğim. No. Edgar, hayır Edgar değişti. <laughs> Edgar herkesi değişti. Ben bu yüzden Edgar'ı istiyorum abi. Nulls Brawl'da Edgar'la çok seviyorum ben.
Ama niye bir yerde?
Yani normal Brawl Stars'ta sever misin bilmiyoruz. Şöyle alalım.
<laughs> İkisi de
Şöyle atalım. Şöyle.
Edgar attı.
Slime'den şöyle minik minik parçalar vardı. Onları atmıştım içine. Ayırıyorum şimdi onları teker teker. Çok sinirimi bozdular. Slime katılmaya attılar.
Anam defansta tek kişi abi ya.
Bence slime'ımızı içine süs atmayın. Dökülür.
Arkadaşlar buralarda sıkılıyorsanız geçebilirsiniz tabii ki. Şu onu aldık. Neyse.
Efe, YouTube en gıcık olduğun şey.
Bence hemen geçerim.
En gıcık olduğun video türün nedir?
Evet.
Yalan yapanlar.
Şimdi arkadaşlar buradan Play Store'a geliyoruz. Bildiğim taktikleri göstereceğim.
Play Store.
Ay yanlış yaptım.
Hayır.
Brawly. Şöyle bir uygulamamız var arkadaşlar. Bunu indiriyoruz. Gerçek mi değil mi şimdi deneyeceğiz. Brawly sizi Brawl Stars hesabınızdan tanıyor arkadaşlar. Bu hiçbir şey yazmanıza falan gerek yok. Telefonunuzu tanıyor.
Oh my gosh, o kadar güzel mi?
Evet. Ama
Peki sen bu uygulamanın doğru olup olduğunu biliyor musun?
bilmiyorum. Bakacağız abi. Bir YouTube'dan görmüştüm. Buradan ayarlara geliyoruz herhalde. Restore Purchase. Aa. Şimdi buradan dünya sıralaması falan var. Denilenlere göre arkadaşlar video izleyip elmas kazanabiliyormuşsunuz. Hatta kupa bile kazanabiliyormuşsunuz video izleyip. Baksanıza.
Biliyor mu?
Bak derim buradan yapmışlar.
Bir yapsana oğlum harbi ya. Ama e, buna benzer bir hile TikTok, TikTok için de vardı.
Deneyeceğiz. Burada bizim en son oynadığımız, en fazla oynadığımız oyunu falan göstermesi gerek.
Ben denedim, o hesabı kapatmak zorunda kaldım.
Benim savaş topu arkadaşlar. En fazla oynadığım stats.
Ama bak siz denemeyin, belki hesabınız var ama biz deniyoruz.
Buradan yazıyoruz herhalde. Profil. Büyük harflerle yazıyoruz.
Her zamanki gibi.
Şöyle.
Şunu da toplayalım ya.
Et F D
Mira.
Rel. Tamam. Kulüp. Kulübüm yok kardeşim. Nulls Brawl'da var ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde yapmıyor.
Bence kulüp istiyor, cidden kulüp istiyor.
Yok kulübe değil. Kulübe de gönderebiliyor, hesaba da. İkisinden birini yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Belki göndermiş olabilir. Bir bakalım.
Bu gerçek bir şey değil.
Ama bir göndermiş olabilir. Niye adam günahını alıyorsun?
Tamam, bakalım.
Ya da belki sen yanlış yaptın. Nereden biliyorsun?
Videoda tam böyle yapıyordum. Videodakilerini deniyorum ben. Yani arkadaşlar, Nulls Brawl sevenleriniz var değil mi? Nulls Brawl güzel. Ben eskiden oynuyordum ama bence karakteri denemek için iyi. Evet. Ben hiç bakmadım. Gelmemiş. Gördüğünüz gibi hala. Lan ben bu, niye bunu aldım?
Yalan.
Ah <laughs> tövbe yarabbim.
Videoyu durdur, maçı yap gel.
Maç yapmadım.
Ha, okey.
Deneye bastım.
Deneyin bakalım lan. Karakteri merak ettim.
Colette'deyim. Evet.
Yalan.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Nulls Brawl'dayız. Nulls Brawl yani reklam gibi bir oyun ya. Nulls Brawl güzel arkadaşlar. Ben bunu açıklamaya linkini koyarım büyük ihtimalle. Unutursam da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kaç kupa verdiğine veya kaç kupa azaldığına bakın siz. Ben iki günde kastım bu üç yüz altmış üç bin altı yüz kupayı. Çünkü arkadaşlar fazla kupa düşüyor ve fazla kupa veriyor. Fazla kaybedersen seksen beş düşüyor. Kazanırsan yüz on beş artıyor. Ana yedik lan. Ah, bunu da yedik. Güzel bir oyun arkadaşlar bu Nulls Brawl. İndirebilirsiniz yani. Şunu bir alalım da. Hayır, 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 hayır. Ve maç bitiyor. seksen beş düştü gördüğünüz gibi. Ben rahatlıkla, ay pardon. Ben rahatlıkla bu karakteri yirmi sekizinci rütbeye getirdim ve hepsi max. Bütün karakterleri max yaptım. Şuradaki yıldız güçlerini de aldım. Bunu oyuna ilk başladığınızda veriyor zaten. Elmasla sınırsız veriyor. Neyse. Hadi çıkalım. Evet. Devam ediyoruz. Bu uygulama dediğim gibi güzel değil arkadaşlar. Sıradaki uygulamamıza geçelim. Derin. Gel. Gel videoya devam edelim.
Şimdi sırada karakter hilemiz var. Bak simülatör. Yorumlara bir bakalım. Çok saçma bir uygulama. Hiçbir şeye yaramıyor. Boşa savaşçı veriyor. Sakın yüklemeyin. Öne çıkması için random. Çok kişi random atıyor arkadaşlar. Yani onun için burada free şey de var. Şu uygulama da var arkadaşlar. Sonra bunu deneyeceğiz. Bakalım kaç tanesi doğru olacak. Doğru olanları siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, sen bir birkaç gün daha bekleteceğim. Ne diyorsun? Olur mu?
Olur. Bak simülatör yükleniyor.
Bak simülatör.
Box.
He. Bak simülatör sandım. İşine birazcık tutkal getirelim.
Unity. Unity yine oyunları güzel olur ama hile vermez. Buradan adımızı yazalım.
Verir mi sence lan?
Gerçi bunun şey buraya bulur. Bedava şuradan kutu.
Aha.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Brawl Stars reklamlı mı? Ana şöyle zafer zafer. Zafer üstüne zafer karşıya. Ha şurada yenilmişiz.
Bence çok saçma bir hileymiş bu.
Yükseldim. Bence de biraz saçmaymış.
Acaba ne yapmaya çalışıyor?
Aynen ya, geri zekalı mısın oğlum? Bropes vermiş.
Efe o oyunu bilenleri
Anam. Squawk. Squawk geldi lan. Keşke gerçek oyunda da böyle olsa. Bir şey açtım mı gelse.
birazcık daha yumuşamasını istiyorum slime'ıma.
Bu da gerçek değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu gereksiz ya.
Bence hile açmayı direkt kendimiz bakalım. Değil mi Efe?
Ben deniyorum derim.
Ne yapıyor? Ben de valla bayağı ben
Bu ne yapıyormuş acaba? Tamam karşım, tamam karşım. Belki daha sonra. Geç abi.
Bu ne? Gems. Güzel. Gems için şunu. Benim bir elmasım var ya. Deniyorum derim vallahi.
Tamam, ben de bir yeni bir videoya başlayacağım.
Raid. Ona. Bir güne sildim. on dokuz gün bekle diyorum. Ben böyle böyle yapamam herhalde ya. Evet. Bu uygulama kalsın. on dokuz gün sonra geleceğini iddia ediyor. Video on yedi dakika olmuş. Hadi yirmi dakika olsun da ben de birkaç el atayım.
Efe slime iki dakika yumuşadı. Ne yaptım ben bu slime'a yanlışlıkla?
Bir. Şimdi derim bir tane uygulama buldum. Bir gün atlayabiliyormuşsun.
Hı?
Ama
Paralı.
yok, paralı değil. Reklamla atlayabiliyormuşsun elmasın gelmesini beklemek için. on dokuz yıl bekle diyor. Pardon, on dokuz ay bekle diyor.
Kazıktır. Bence. Çünkü arkadaşlar ben böyle oyunların ne yaptığını biliyorum arkadaşlar.
Şu uygulama.
Şöyle bir şey var. Bu oyunlar sizi böyle bekletiyor, bekletiyor, bekletiyor. En sonunda siz bir bakıyorsunuz elmas gelmemiş. Ama sizin umurunuzda olmuyor çünkü kaç ay geçmiş yani onun üzerinden. Bir yıldan fazla geçmiş. on dokuz ay çok fazla zaten.
Bu uygulamalar prim kasmak için arkadaşlar. Puan ver, puan verin diye.
Ama kimse puan vermesin bu uygulamalara.
Sil. Neyse video yirmi dakika olsun bari. Birkaç el atalım. Bu da son oyunumuzdu. Nuls'a girmeyeceğim lan.
Evet, haydi bakalım koçlarım. Ay boşuna şey ultiyi kullandık ya. Aydın aydın no. Edgar'cım deş onu. Anam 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 anam. Ultiyi de kullanmasına gerek yoktu ki. Anam mı? Ya. Ah. Tamam, birisinin canı gitti. No way, atamazsın. Hayır hayır. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.